Kâfirlerden dua istemek. Sual: Kâfirlerden dua istemek, dualarına amin demek caiz midir? Duaları kabul olur mu? Cevap: Kâfirlerin duası hiçbir zaman kabul edilmez. Dualarına amin demek ve onlardan dua istemek de caiz değildir. İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki, Allahü Teala Tevbe suresi yirmi sekizinci ve doksan beşinci ayetinde kâfirlerin itikatlarının pis olduğunu bildirdi. Bunun için özellikle Müslümanlarla alay eden, onları kötüleyen kâfirleri pis ve zararlı bilmek lazımdır. Böyle bilince onlarla arkadaşlık yapılmaz, onlara sevgi duyulmaz, onlardan sakınmak gerekir. Onlarla birlikte bulunmaktan kaçınmalı. Böyle kâfirlerle meşveret etmek, işleri onlara danışıp onların sözleriyle hareket etmek, bu din düşmanlarına kıymet vermek ve onları yükseltmek olur. Onlardan yardım, şifa beklemek ve hele onlar vasıtasıyla dua ve ibadet etmek boşuna uğraşmaktır. Mümin suresinin ellinci ayetinde ve Ra'd suresinin on dördüncü ayetinde mealen ve ma duaül kafirine illa fi dalal, yani kafirlerin duaları ancak dalalettir buyuruldu. Yani İslam düşmanlarının duaları kabul olmaz, hiç fayda vermez. Kafirler, papazlar vasıtasıyla yapılan duaları Allahü Teala hiçbir zaman kabul etmez. Böyle duaların Müslümanlara faydası olmaz. Sadece o dinsizlere bir kıymet verilmiş olur. Onlar dua ederken putlarını, Allah'ın düşmanlarını araya korlar. Onlardan dua beklemenin kötülüğünün, çirkinliğinin nereye kadar uzandığını, Müslümanlığın temelinden yıkılıp kokusunun bile kalmayacağını buradan anlamalıdır.